İşte yurttaşlar tarafından geliştirilmiş bir platform. Bugünlerde akıllı şehirler çok önemli konular. Şehirler nasıl teknoloji yoluyla daha iyi yerler haline getirir? İşte tıpkı bu akıllı yurttaşlar konusunu düşünmek istiyorum. Çünkü bence akıllı şehirlerden ziyade akıllı yurttaşlar konusu daha önemli. Burada içinde bulunduğumuz çevreyi nasıl iyileştirebiliriz? Sosyal faaliyeti bulunduğumuz yerden nasıl geliştirebiliriz? Bütün bunlar üzerine düşünmeye değer konular. Bu da akıllı yurttaş araç kutusu diyebileceğimiz bir şey. Bunu önünüze koyuyorsunuz ve izlemeye başlıyoruz. Çevre performansına bakıyor. Bütün komşularla iletişim kuruyor ve sosyal medya üzerinden burada şimdi şu anda ne yapabiliriz bunu iyileştirmek için diyorlar. Bakın bu akıllı şehirler değil, akıllı şehirliler. Siz bu sensörleri kontrol ediyorsunuz, bilgi alıyorsunuz, anlıyorsunuz ve durumu, bu durumu iyileştirmek istiyorum diyorsunuz. Bir başka örnek daha vereyim. Bu projede Hırvatistan'da yaptığımız bir proje. Fikir şu, Danimarka'da mesela rüzgar türbinlerinin yüzde yetmişi yurttaşların sahibi olduğu türbinler. Yani siz mesela orada yaşayan bir kişiyseniz bir rüzgar türbininiz oluyor. Normal bir şey. Acaba diyordu kitle fonlaması yoluyla böyle topluluklarda böyle türbinler sunabilir miyiz? İşte yine akıllı şehirliler karşımıza çıktı burada. Akıllı şehirler diye. En sonunda şunu söyleyeyim. Çok hoşuma giden bir konu aslında. Buradaki çalışanlardan biri ortaya çıktı. Gratitude Manifestosu diyor buna. En sevdiğim şeylerden biri şu. Yapmak konuşmayı geçer. Yani benim gibilerin hiçbir şeye faydası yok. Artık elinizde araçlar var. Harekete geçebilirsiniz. Sosyal medya araçları varsa elinizde doğrudan yaratma kısmına geçebilirsiniz. Şimdi sonradan daha iyidir. Ya eskiden şunu yapalım, bunu yapalım diye günlerce toplantı oluyordu ama şimdi sonradan daha iyidir diyoruz artık. Ve veri fikri geçer diyoruz. Artık bütün verileri toplayabiliyorsunuz ve on yıl önce dünya için nasıl bir imkansız olan veriler böyle çok veri toplayabiliyorsunuz ki İşimiz daha da kolaylaşıyor. İçinizden birinizi bile ikna edebildiysem bana ne olur buradan ulaşın ve tanıştırmak teşekkür ederim. Çok memnun olurum. Bu kadardı. Çok teşekkürler.
Slaytlarını alabilir miyiz sonradan? Belki web sitesine koyabilir misin? Very interesting stuff that you stuff that you asked me. It's a whole different world that I haven't noticed and I didn't know of. We're going to have a very small break and we're going to reconvene at five past three, and we're going to have two break sessions after that.